Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Tarifim için 2 yemek kaşığı zeytinyağını küçük bir tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerine 1,5 çay bardağı bulgur ekliyorum. Pilavlık bulgur kullanıyorum. Yağ ile birlikte bulgurları biraz karıştırdıktan sonra üzerine 4 çay bardağı sıcak su ekliyorum. Kullanacağınız bulgurun cinsine göre su miktarı değişiklik gösterebilir. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Tencerenin kapağını kapatıp bulgurların yumuşamasını sağlıyorum. Bu arada ben yoğurtlu sosunu hazırlayacağım. 3 yemek kaşığı süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı da normal yoğurdu birlikte karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı pul biber ilavesini yapıyorum. Damak tadınıza göre miktarı ayarlayabilirsiniz. Bir büyük diş sarımsak rendeleyeceğim. 2 yemek kaşığı haşlanmış mısır ve küçük bir demet incecik doğramış olduğum taze nane ilavesini yapıyorum. Taze nane yoksa kuru nane de kullanabilirsiniz. 2 tane büyük boy salatalığı aldıktan sonra alacalı soydum. Cacık yaparmış gibi salatalığı bu şekilde doğruyorum. Mümkün olduğunca incecik doğramaya çalışalım. Salatalıkları ve baharatlarını da attıktan sonra şöyle bir harmanlayacağım. Yoğurtlu sosum hazır. Şimdi hemen bulguru kontrol etmek istiyorum. Bulgurum haşlandı. Şöyle 5 dakika dinlensin. Hem bu arada soğumuş olsun. Sonra yoğurtlu sosuyla buluşturacağım. Soğuyan bulgurları yoğurdumun içerisine alıyorum. Tam bir yaz tarifi. İsterseniz yemeklerinizin yanında yardımcı olarak, isterseniz de davet sofralarınızda çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. %100 garanti bir tarif. Sarımsaklı lezzetleri seviyorsanız ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum.
Uygun bir servis tabağının içerisine alalım ve hemen üzerine eritmiş olduğumuz kırmızı toz biberli yağımızı gezdirelim. Çok az miktarda da ceviz ilavesini yaptım. Taze naneyi de bu şekilde hazırladıktan sonra ve artık sunumuna geçebiliriz. Kaşık kaşık yiyeceğiniz bulgur salatamız hazırlanmış oldu. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.